Tekrardan merhabalar herkese arkadaşlar. Şu an Kars Sarıkamış'taki yeni bir videomuzla beraberiz. Bugün Kars Sarıkamış'ta tekrardan çok güzel bir hava var. Hava eksi dört derece, hissedilen yedi derece. Ama hava sert değil, yumuşak arkadaşlar. Şöyle tekrar gördüğünüz gibi on numara bir manzara. Ve insanlarımız kayak yapanlar kayak yapıyor, snowboard yapanlar snowboard yapıyor. Bakın şöyle on numara bir snowboardçumuz geliyor. Evet. Şöyle manzarayı görüyorsunuz. Dün çok sisli ve karlı bir hava vardı arkadaşlar burada Kars Sarıkamış'ta. Şu an çok güzel bir hava var. Kars Sarıkamış çok böyle gelip görülmesi gereken bir yer arkadaşlar. Kayak yapanlar için karı çok güzel. Şöyle tabii biz de her zaman gibi kayak yapan insanların fotoğraflarını çekiyoruz. Elimizden geldiğince. Tabii şöyle profesyonel kayanların da on numara fotoğrafları çıkıyor arkadaşlar. İşi bilenlerin fotoğrafları daha güzel oluyor. Çünkü kayarken biraz akrobasi hareketler yapıyorlar arkadaşlar ve o zaman çok daha güzel bir manzara çıkıyor. Çünkü kayak yaptıklarında tabii böyle acemi olanlar arkadaşlar da tabii düşenler de oluyor. Ama kayağı yapanlar, iyi bilen arkadaşlar biraz gösteri yaptıklarında çok güzel fotoğraf kareleri çıkıyor. Şöyle bir etrafı size göstereyim. Gelip görülmesi gereken bir yer arkadaşlar. Tabii kayak ha bilmiyorsanız bile burada öğrenebilirsiniz. Çünkü kayak hocaları var. Buranın karı kristal kar arkadaşlar. Kayak merkezi de gayet on numara bir kayak merkezi. Çok güzel, yani çığ tehlikesi olmayan bir kayak merkezi. O yönde gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.